Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun ayarlarım hakkında bir video çekeceğim. Bu arada asıl çarımda ban yedi, onun hakkında da konuşurum muhtemelen. Sınırsız ban yedim. Ban yiyen hesabın ismi bu. Stats'ı falan silindi, 20 küsürlerde 23K falan ve şeyim vardı, puanım vardı arkadaşlar. Koymaz. Neden bir daha kasarım? Bu hesaptayım artık. Of. Oyun kasmasa şu çocuğa hit attırmam. Ama oyun kasıyor. Yapacak bir şey de. Gel. Bay bay. Oyun ayarlarım hakkında bir video zaten. Oyun ayarlarımda en son parta yakın veya videonun ortalarına doğru oyun ayarlarımı da koyarım. Skywars'ta normalde yere A koymayan birisiyim. Ama videoda olduğum için birazcık kasıyor, o yüzden koyuyorum ya. Kusura bakmayın da. Normalde oyun tarzım yere koyarak değil ama. Şurada bir arkadaş var. Aa, patlatamadım. İkinci partta görüşürüz. Evet, ikinci parttan hoş geldiniz arkadaşlar. Deminden beri şey yapıyorum. Video çekiyorum. 3-4 oldu. Hepsinde takım geliyor ya. Vallahi çok sinir bozucu bir şey. İkili takım. İki partta çıktı sanırım. Ben deste atacağım zaten yani. Şöyle orta ender attı değil mi o kurtuldu aynen.
Ses duydum gibi oldum ama. Puan mı kasıyor acaba o takımlılar artık birbirini mi boostluyorlar, görev mi yapıyorlar? Bilemem. Şuradan. Şöyle arkadaş da tek aldık. Okey. Let's go. Şuradaki suya aynen. Şöyle 54 tane büftek maşallah. Diğer arkadaş nerede? Diğer arkadaş orada. Tuzak yapıyor muhtemelen de. Şuna baksana. Arkadaşlar diğer partta görüşürüz. Onda muhtemelen oyun ayarlarımı da paylaşırım. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, son parttayız. Bu partta sonra oyun ayarlarımı da göstereceğim. Mod yönetimi, FOV'um falan. Onları göstereceğim. Önceki maçta gayet güzel bir oyun oldu.
Seni Allah, şu itemleri alırsan var ya tadından yenmez. Şu olta, teşekkür ederim. Şöyle. Ateş direncini de içerim de. Bir dakika. Şununla sonra uğraşmamak için. Zümrüt mü çıktı lan ondan? Neyse. Aynen zümrüt. O ne? Hız iksiri var. İçelim, içelim. Hız iksirimiz bitmemiş olur hem. Şöyle. Aynen. Tek o kaldıysa şöyle bir alev topuyla gönderelim arkadaşı diyecektim. Kanka zorlama bence yani. Zaten Ender Pearl'üm de var. Evet. Bu da gittiğine göre arkadaşlar oyun ayarlarımı paylaşayım ben size. Şöyle. FOV'um 90'da, siz durdurursunuz buraları. Normalde 6'da kullanıyorum video çekeceğim diye öyle. Shader'ım kapalı. Details'a gireyim. Animasyonlarını da video çekeceğim diye kapalı. Video benim bilgisayar çok şey yapıyor arkadaşlar. Bunları bu arada videoyu durduraraktan alabilirsiniz. Kontroller, hassasiyetim böyle. Zoom'u böyle yapıyorum. B ile geçiyorum. RF 8.9'da.
Böyle. Mod yönetiminden biri de animasyonlarım böyle. Auto koşu açık. CPS eşya sayısı falan, koordinatlar, bunları gerek yok zaten. Tuşları şöyle yapayım. Blok çizgim beyazda kullanıyorum. Çizgi kalınlığı 2. Başka neyi gösterebilirim buradan? Crosshair'ı sormuşsunuz. Rengi böyle. Genişlik 4, yükseklik 4, boşluk 0, kalınlık 1'de kullanıyorum. Tipi de cross. Normalde yuvarlak bir şey kullanıyordum. Arkadaşım birisi de onu sormuş. Onu değiştirdim kanka, kusura bakma. Başka da bir şey yok sanırım. Neyse, görüşürüz beyler. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.